1919 15 Mayıs'ta, 1919 15 Mayıs'ta işgal edilince anam İzmir ağladı. İşgal edilince anam İzmir ağladı. Hasan Tahsin çıktı dimdik ayakta, Hasan Tahsin çıktı dimdik ayakta, İlk kurşunu attı anam yere yığıldı. İlk kurşunu attı anam yere yığıldı. İşgal edilince Ege ağladı. Bütün yurdum üzgün, yürek dağladı. İşgal edilince Ege ağladı. Bütün yurdum üzgün, yürek dağladı. Acı yıllar sürdü, 3 yıl esaret. Acı yıllar sürdü, 3 yıl esaret. Efeler dağlarda anam verdi cesaret. Efeler dağlarda anam verdi cesaret. Kuvvaya katıldı, coştu bu millet. Kuvvaya katıldı, coştu bu millet. Cepheden cepheye anam zaferler geldi. Cepheden cepheye anam zaferler geldi. İşgal edilince yurdum ağladı. Mustafa Kemal'e umut bağladı. İşgal edilince yurdum ağladı. Mustafa Kemal'e umut bağladı.
Yurdum dört bir yandan kuşatılmıştı. Yurdum dört bir yandan kuşatılmıştı. Sömürü planı anam yarım kalmıştı. Sömürü planı anam yarım kalmıştı. Kuvayi Milliye korku salmıştı. Kuvayi Milliye korku salmıştı. 30 Ağustos'ta aman zaferler geldi. 30 Ağustos'ta anam zaferler geldi. İşgalciler kaçtı, Ege kurtuldu. 9 Eylül günü İzmir kurtuldu. İşgalciler kaçtı, Ege kurtuldu. 9 Eylül günü İzmir kurtuldu. Bilin Türk milleti, tarihi bilin. Bilin Türk milleti, tarihi bilin. Yakın tarihinden anam dersleri alın. Yakın tarihinden anam dersleri alın. Tehlikeye karşı önlemler alın. Tehlikeye karşı önlemler alın. Birlikte milletçe anam güvende kalın. Birlikte milletçe anam güvende kalın. Zaferler kazandık, İzmir kurtuldu. Kurtuluş Savaşı'nda yurdum kurtuldu. Zaferler kazandık, İzmir kurtuldu. Kurtuluş Savaşı verdik, yurdum kurtuldu.